Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kim Milyoner Olmak İster de sorulmuş bir soruyla karşınızdayım. Bu soruyu cevaplayacağız ama hesap makinesi kullanmayacağız. Çünkü zaten bunu hesap makinesiyle direkt yapabilirsiniz. Hani bir yarışmacı gözüyle. Oradasın, ekrandasın. Yani ekranda olmasan da hani en önde kağıt kalem yok. Kağıt kalem olmayan bir ortamda bu soruyu nasıl çözebiliriz? Şimdi iki tane yolumuz var. Ne diyor soru? Öncelikle bir soruya bakalım. Ama tabii ki öncelikle kalemimizi alalım elimize. Ne diyor? Hangi sayıyı kendisiyle çarparsak işte bu sayıyı elde ederiz diyor. Bu sonucu verir diyor. Ya bunu zaten tek tek yazarak çarpmak da kolay değil. Çok uğraştırır bu kaç basamaklı sayı. Ee, burada ne yapabiliriz? Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi bir mantık üzerinden şöyle yürüyebiliriz. Ee, mesela on bir ile on birin çarpımı nedir? yüz yirmi bir. Sonra mesela yüz on bir ile yüz on biri çarparsak, ama tabii bunu mesela yapabilmek için, kafadan bunu yapmak için yine bunun da kuralını biliyor olmak gerekiyor. Bu da şöyledir. bir, iki, üç, iki, bir diye gider. Yani aslında mantık şu. on birlerin işte on bir, yüz on bir, bin yüz on bir gibi şeylerde. Kaç basamaklı? iki basamaklı. O zaman bir, iki, bir. Bak ikiye kadar geliyor. birden başlıyor. ikiye kadar geliyor, geri iniyor. Kaç basamaklı? üç basamaklı. bir, iki, üç, sonra iki, bir diye iniyor. Mesela dört basamaklı, hani bin yüz on bir ile bin yüz on bir o zaman çarparsak ne olacak? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç olacak. Pardon, üç, iki, bir olacak. Yanlış yazdım. üç, iki, bir olacak. Bu şekilde ilerleyecek. E buraya bakarsak en çok dokuza gelmiş. O zaman dokuz basamaklı bir sayı olması lazım. Cevabı direkt B şıkkı diyebilirsin. Ama tabii ki bunu değil, <clears throat> şöyle diyenler olacak. E bunu da kafadan yapmamız zor. Hani belki on bir ile on biri çarparsın, ezbere biliyor olabilirsin ama yani kuralı bilmediğin takdirde şunu kafadan çarpmak yine zor. O zaman burada ikinci bir yol ne yapabiliriz? Biraz mantıken şöyle ilerleyebiliriz. Şimdi biz mesela on bir ile on biri çarpalım. Şimdi bir kere bir bir, bir, bir kere bir bir. Tamam. Şimdi şu tarafa geçiyoruz. bir kere bir bir, bir kere bir bir. Bak. İki basamaklı bir sayı. Bu ne oldu? Bir arttı. Üç basamaklı bir sayı olmuş oldu. Yani şöyle bakabiliriz biz burada. Veya bir tane daha yapalım. Mesela yüz on bir ile on biri çarpalım.
Ne olacak? Burası yüz on bir olacak. bir ile hepsini çarptım. Sonra şuradaki bire geldim. Yine hepsini çarpıyorum. bir, bir, bir. Ondan sonra topladık. İşte tabii ki burası yüz yirmi bir olacak. yüz on bir olmayacak. bir, iki, iki, bir. bin iki yüz yirmi bir. Şimdi bak. Burada şöyle bir şey var aslında. Şimdi on bir ile birinciyi çarptın. on bir elde ettin. İkinciyi çarptığında bir basamak kaydırıyoruz ya biz. Bak bir basamak kaydırıyoruz. O zaman bir basamak daha artıyor. Yani şuradan dolayı iki basamak geliyor. Bu üçüncü basamak olmuş oluyor bundan dolayı. Çünkü bir basamak kaydırıyorsun. Bak aynı mantık. Üçlü bir ifadem var. Şundan dolayı üç tane basamak geldi. Sonra bir basamak kaydırdın altta. Bundan dolayı artı bir basamak daha geldi bak buraya. Yani dört basamak olmuş oldu. O zaman biz burada şöyle ilerleyebiliriz. Şıklardan doğru gidebiliriz. Mesela A şıkkını denesek. Kaç basamak var burada? sekiz basamak. Bunun kendisiyle çarpımından ne olacak? Şundan sekiz basamak gelecek bir kere. Bir basamak kaydığı için buradan dokuzuncu basamak olacak. Bu on olacak. Bu on bir. Bu on iki. on üç. Bu on dört ve son olarak bu on beş. Yani on beşe basamaklı bir sonuç çıkması gerekiyor bunun kendisiyle çarpımından. E buraya bakarsan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi basamak. Yani A şıkkı değil. B'ye bakalım. Bu kaç basamaklı? dokuz basamaklı. O zaman kendisiyle bak şuradaki gibi ilk başta çarptığında bak aynen kendisini elde ediyorsun ya, üç basamaklı bir sayı elde ediyorsun. Ondan sonra artı bir basamak geliyor sağa kaydığı için. Aynı mantık. E o zaman ilkinde dokuz basamak elde ediyorsun. Buradan on olacak. Buradan on bir olacak. Buradan on iki olacak. on üç, on dört, on beş, on altı ve son olarak on yedi basamak, yani cevabın yine B şıkkı. Çünkü burası da on yedi basamaklı bir sayıydı diyoruz. Bunu mesela bu şekilde de çözebiliriz. Başka aklınıza gelen yöntem olabilir ama hesap makinesi kullanmadan. Başka yöntemler varsa aklınıza gelen onları yorumlara yazın. Hep beraber, e, birbirimizi geliştirmiş olalım. E, umarım anlayabilmişsinizdir. Bugün böyle farklı bir soruyu çözmek istedim. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.